Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz ve bu videoda arkadaşlar kutu açacağız ve görevler yapacağız. Başlıktan da anladığınız gibi. Şu an Brawl Pass'te bir tane büyük kutum var. Hem bunu sizlerle açmak istedim. Normalde aç, e, kendim açacaktım. E, madem video çekeceğim, video açayım dedim. E, bunu burada biraz görevlerim de var. Bu görevleri yapacağız ve e, bayağı bir büyük kutu açacağız. İkinci hesabımda da aynısını yapacağız. Hem biraz da kupa kasmış oluruz dedim yani. E, bu videoda maçlar yapacağız yani kısacası. E, ilk önce bir tane büyük kutumuz var. Biriktirmek istemiyorum. Direkt açacağım. Zaten bir şey çıkmıyor diyecektim. Hangi aksesuar? Oo güzel bak. Brock'un roket yakıtı aksesuarı. Ben de bunun e, Brock'un birinci aksesuarı var. İkinci aksesuarı şu an. Büyük kutudan çıktım. İyi oldu e, çıkması. Şöyle göstereyim Brock'da. Şöyle gördüğünüz gibi Brock maxlanmış oldu yani. Ay, ikinci yıldız gücü yok değil mi? Pardon. Dördüncü rokette çıkarsa maxlanmış olacak. Şöyle e, iki aksesuarı var. Bir tane de alev zaten. Alev yıldız gücü en iyisi zaten. Bu soygunda çok iyi, çok işe yarıyor yani. Ee, sonra başka büyük kutu buradan açacağız şey e, zamanı geldikçe. Yani e, şey zamanı geldikçe diyorum. İşte aç, e, geldikçe açacağız. E, bununla oynayalım. Bunu da e, birazcık yapmışım ben. Hangisinden oynayalım? Byron diyeceğim de Byron kendisini fazla iyileştiremiyor. O yüzden ben Poco seçeceğim. Poco neredesin? Burada. Poco'yu da aslında maxlasam çok iyi olur. Hem böyle e, yıldız güçleri çok güzel Poco'nun. Da Capo e, takım arkadaşlarını iyileştiriyor yani. Neyse başlayalım maçımıza. İyileştirmemiz lazım kendimizi. Yanımıza Piper ve Brock geldi. Ve ilk baştan direkt öleceğim yani. Çünkü Colt'la baş başa geldik. <laughs> Colt beni öldürür tabii. O kadar hasarla. İyileşmem lazım benim. Tamam. Colt'u öldürdük. Seni de öldürebilir miyim? Hayır ya. Colt ge- oradan geldi vurdu bana. Ee, Colt sayesinde öldüm yani. Aha, orada bir tane şey Jacky var. O Jacky'yi ama öldüremem. İyileştireceğim diyecektim. Hayır. Ya yanlış yere attı ultisini. Bro iyileştirseydi güzel olurdu. Tamam şimdi iyileştirdim. Aa. Şöyle bana yaklaş Piper. Heh. Öldüm. Şu Sprout arkadaşlar çok iyi yani. Ee, burada çok iyi gidiyor Sprout. Onu biz şu an görmüş olduk. Ee, çünkü herkes Sprout öldürüyor neredeyse. Ya geç, geçmiyor ki ya. Gördünüz mü Poco arkadaşlar takıldı oraya. Çoğunlukla oluyor bana o. En sinir olduğum şey şurada şöyle takılması ve gitmemesi.
Öldüm galiba. Aynen öldüm. Ee, çünkü Jackie geldi ve şu an e, baş başa gidiyoruz neredeyse. Yani biz öne geçtik şu anda yirmi yedi yıldız bak. yirmi beşte yirmi yediye yükseldi. Brock ölme. Sakın ölme. Brock ölürse bayağı yıldız kaybederiz. Yani yıldız alırlar onlar. Geliyor. Oh tamam, öldürdüler. Biraz iyileşmem lazım benim, tamam. Bana biraz vur, benim canım da olsun. Keşke aksesuarlarımın hepsini kullansaydım. Ama şu an kazanmış olduk. Ee, kaç puan iyileştik? Bayağı iyileşmişiz, tamam. Bir maç daha yaparsak eğer. Yok, iki maç daha yaparsak hem üç maç kazan görevimiz varmış bak Poco'yla. Aa, Poco'yla görev varmış lan. Ben Poco'yu görev olduğu için seçmemiştim aslında. Poco iyileştirdiği için seçmiştim. Poco'yla da görev varmış şansımıza. Ee, Poco'yla görevimizi de yapmış oluruz. Bir büyük kutu daha açmış oluruz ve şu an Tara bizi görüyor yerimizi. Ah tamam. Ee, çok az canları kaldı. Bir vuruşluk canları. Şu iki, birinci yıldız gücüm olsa arkadaşlar e, Tiz Solo'ydu. İkinci miydi birinci miydi hatırlamıyorum ama Tiz Solo yıldız gücü sekiz yüz puan hasar veriyor bildiğiniz gibi. O olsa şu an ben öldürürüm herkesi zaten. üç canla. üç can. Kaçar mıyım? Kaçamadım ya. J- Jessie zaten çok hasar veren bir karakter. Taretini bir kırarsak. Hayır. Aksesuar basmak zorundayım. Ama hiçbir şey yaramayacak galiba. Yaramadı. Şu Jessie'nin ikinci aksesuarı aşırı güçlü yani. Bir e, nerf gelse e, üzülmeyiz yani. Nerf gelse memnun oluruz Supercell'cim. Ben, bana vermiyorsun o ikinci aksesuarı Jessie'nin. Gidiyorsun adamlara veriyorsun. Güçlü güçlü yani zaten. Aşırı güçlü yani ikinci aksesuarı. Tarıyor resmen. Bana çıksa zaten şaşarım. Niye çıksın ki? Yani bana. Ya beni niye eleştirmedin Barley'i? Aksiyona bastı ama bana yetişmedi galiba. Kendisi de vurdu ve bu arada bayağı yıldız farkı var. Onlar yirmi dört, biz on ikiyiz. Onlar önde ya. Ya şuna bakar mısınız? Jessie arkadaşlar bir e, nerf gelecek dediler Jessie'ye. Hiç nerf düzgün gelmedi arkadaşlar. Buff gelmiş gibi oldu. Yani e, hasar mı azaltılmıştı? Bir şey azaltılmıştı. Canı azaltılmıştı herhalde. Hiçbir yaramadı yani. Gene hala çok güçlü. E, bir şuradan bir fullensi şeyim. Tamam. Ah, hadi öldür, öldüremediniz şunu ya. Neyse arkadaşlar e, yani olsun. E, şu an görevimizi yine tamamlamış olduk.
Aynen o olduk. iki yüz elli jeton açabiliyor muyuz? Açıyoruz. Hadi açalım açalım açalım. İnşallah bir aksesuar daha çıkar. Ee, Jessie'nin ikinci aksesuarı çıksın ama az önce çıktığı için e, çıkmayacak bu sefer. İkinci hesabımızdan e, açacağız. Burada ilk görevler daha var bir sürü ama ben ikinci hesabıma geçmek istiyorum arkadaşlar. İkinci hesabımda e, belki karakter marakter çıkar. E, ama belki diyorum, karakter çıkar demiyorum. Zaten ikinci hesabım bildiğim gibi arkadaşlar çok şanssız. Hiçbir şey çıkmıyor. Hemen ikinci hesabıma geçip geliyorum. Şu an arkadaşlar ikinci hesabıma geçtim ve ikinci hesabımda e, buradaki görevleri yapmayı düşünüyorum. Buraya da görevler gelmiştir herhalde. Aynen yeni yazıyor. E, gelmiş. on kez tekrar oyna seçeneği. Bak on, on kez tekrar oynayı yapabilir miyiz? Biraz uzun olabilir aslında. E, ne yapalım? on beş düşman yok et. Bak çift hesaplaşmada on beş düşman yok edi yapabilirim. E, ama hepsini arkadaşlar şu an bu videoda yapamam. Aşırı uzun olur video. Ben video dışı arkadaşlar yaparım bu görevleri, açarım yani. Haberiniz olsun, onlar önceden söyleyeyim. beş maç kazan soygunu yapabilirim. Ee, Daryl'la arkadaşlar ben müthiş oynuyorum. Bu arada dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Ne? on dört altın alalım bunu da. Savaşçılardan ee, şey Daryl nerede? Daryl'la arkadaşlar ben bir dakika hangi? Aa, bunda belki yapamayabilirim ama Daryl'la ben harika oynuyorum soygun yani. Her maçım kazan her maçı kazanıyorum. Hem de bot geliyor bazenleri. Ama bot gelmediği zamanlarda e, kazanıyorum Daryl'la. E, bu arada harekette rozeti var Daryl'ın da. Ya bizim A F K şeyimiz var. Poco'muz. Aha bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oha. <laughs> Çok az canları kaldı ama ya. E, şey bot de demiştim ben. Bot geldi yine. Çünkü az kupa olduğu için yüz yetmiş dört kupa falan. Üf, öldüremiyorum neredeyse. Çok az canım kalıyor. Tamam. Şimdi ultimi at atacağım arkadaşlar. Sonra pat küt çok güzel vuracağım. Beni görmemeleri lazım. Şuradan. Şöyle. Of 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 mis gibi arkadaşlar, vurmadım mı? Bu şekilde harika vurabilir. Bir vuruşum arkadaşlar yüzde otuz üçe indiriyorum. Abo bayağı aşırı vuruyorum, aşırı. Ya şu botlar da biraz güç, çok güçlüler ya. Birazcık bizim gibi olsalar ne güzel olur. Biraz senden ulti kasayım. Şimdi tekrar ulti atacağım ve ulti atmama e, gerek kalmadı zaten. Maçı kazandık bu şekilde. E, hızlı hızlı bitirirsek daha güzel olur maçları aslında ama e, şu an bir maç kazandık. Dört maç daha kazanmamız lazım. E, dört maç daha kazanırsak büyük kutu açabiliyor muyuz acaba bilmiyorum ama. Hadi Poco e, haz, e, tekrar oyna de, demesin, aynen demesin. Hareket etmiyor çünkü. Oynamıyor. Bakalım kimler gelecek yanımıza. Böyle e, benim gibi Dynamike. Bak Dynamike atıcı. Atıcı olması daha hızlı kırmamıza yardım edecek diye düşünüyorum. Ama karşı takımda da Barley var. Onu fark ettim. O Barley kostümlü ve bot değil. Bot değil arkadaşlar. Tamam. Şimdi pusacağım burada. Onlar da olsun geçsin. Ben buradan e, ulti atacağım hemen. Diyecektim.
Tamam. Vurdum. Vurdum. Bayağı vurdum. yüzde yetmiş sekize indi arkadaşlar. Ee, şimdi o Dynamike yok edin şunu. Ultisi yok etmedi. Hadi. Jackie var burada. Ya onlar kaleye bayağı vuracaklar ama ben daha çok vuracağım. O yüzden siz vurun kaleye. Ben burada yok edeyim. Ya bir Barley'i öldürseydim keşke ya. Ulti atınca belki onu öldürürüm diye düşünmüştüm ama ultim e, geçmedi. Şimdi bu Jackie gelecek. Şu Jackie'yi öldürmem lazım. Biraz canım da olsun diye kaçıyorum. Ölmedi ama neyse tamam gitsin o. Hayır tamam. Hayır. Bir sürü bonun mayını var çıktı. Tamam aynen tamam. Ben mi kırdım kasayı bilmiyorum ama e, kazandık arkadaşlar bu maçta. E, son kaç? üç maç kaldı. Hızlı bir şekilde yap yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Video uzun olacak birazcık ama ne yapalım artık, izlersiniz siz, ben sizi biliyorum. E, bu video videoya da arkadaşlar e, yüz like. Hadi yüz like atarsınız siz. E, hem yani hem diye bir şey yok yani hem dik bir şey yok şu an, hem dedim ama e, yüz like atarsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş arttırmayı düşünüyorum bu sayıyı da. E, zaten bir videoyu e, en az bin kişi izliyor. bin kişiden yüz kişi like atarsa, bir herkes atarsa zaten bin like olur. Ama hepiniz atmıyorsunuz maalesef. E, o yüzden bir dediğim gibi yüz, yüz kişiniz atsa yeter bana. Ah tamam öldüm. Bu arada bu hiç kimse bot değil ve kalemize kim vuruyor acaba? Ya bu mu vuruyor ya? Çok sinir bozucu bir şey bak. Burada bekleyeceğim. Atla. Tamam. Jesse artık vuracak orada. Artık yapacak bir şey yok. Biz, biz de bayağı vurmuşuz yalnız. Şimdi daha çok vuracağım. Ve hazır mısınız arkadaşlar? Ve iki vuruşumda yok ettim arkadaşlar onların kasasını. Hemen devam edelim. Hemen sinirlenme emojisi attım. İki maç kaldı hadi son. Hızlı hızlı hızlı. Hem tekrar oyuna görevimi de yapmış oluyorum. Hadi. Arkadan sesler geliyorsa arkadaşlar özür dilerim bu arada. Bir de e, tekrardan söyleyeyim. Her videomda söylüyorum. E, şey e, oyun sesi inşallah iyi geliyordur arkadaşlar. Kısık da gelmiyordur. Çok da gelmiyordur inşallah. Ayarlıyorum ben her videomda ama e, bazenleri ah, hep aynı yapıyorum şu an sesi. Ama bazen çok fazla geldi oluyor. Anlamıyorum nedenini. Tamam. Şimdi kal gelecekler.
Ah be, ultimi attım ama hiçbir şey yaramadı. Ee, hadi o kim vuruyor kalemize? Rico vuruyor. Biz nasıl yüzde doksan beş yaptı? Ben o kadar vurmadım lan. yüzde doksan beş indirebilmişim. Tamam. Ben e, gideceğim direkt onların kalesine vuracağım. Mesela ben onlara bir vurdum mu e, yüzde yirmi falan iniyor. Neredeyse. Oo, yüzde elli dört arkadaşlar. Bayağı bayağı vurdum bayağı. Tam Tik de birazcık vurdu. kırk sekize indi. E, vurabildiğim kadar vuruyorum. Kaleyi de korumaya çalışıyorum ama ben savunmada iyi değilim arkadaşlar. Galiba kaybettik. Çok aşırı vurdular çünkü. Ben saldırıda iyiyim. Aynen yüzde yetmiş dörtte zaten Barley bir vuruşunda arkadaşlar kalemizi kırar. O yüzden bu maçı kaybettik. Ama ben bir şansımı deneyeceğim. Ama denememe gerek kalmadı zaten. Barley kırmış kalemizi. Ay ne oldu be? Ne oldu anlamadım. Bir anda ekran gitti. yüz altmış jetonumuz geldi. Görevimizi tamamlarsak ıı, oluyor mu? Aynen oluyor oluyor. Ee, devam edelim. Başka bir karakter seçeyim. Değiştirme vakti geldi bence. Ee, en çok kupa, en düşük kupalı Tik varmış. Tik yükseltmeyeceğim. Yanlışlıkla yükseltiyordum. Hmm. sekiz bit mi Tik mi arkadaşlar? Tabii ki de Tik. Tik çok fazla hasar veriyor çünkü. Hadi bakalım. Şu görevimizi tamamlasak bir büyük kutu açacağım ama büyük kutudan zaten hiçbir şey çıkmıyor ama belki çıkar video için yani. Belki bir Supercell e, iyilik yapar. Tamam. Biraz canım dolmasını bekleyeceğim. Beklemeyeceğim. Üf, çok kötü oldu oynadım şu an. Kim vuruyor, kim vuruyor? Gale, Gale gel buraya. İşte Tik'te sevmediğim şey bu arkadaşlar. O kadar uzağa vuruyorsun vuruyorsun. En sonunda e, oradan gidiyor. Bütün mermilerin boşa gitmiş oluyor. O tamam. Ya ben şu taretini kıramayacağım galiba. Çünkü aynen kaybettik ya, neyse. Tamam, bu maçta kaybettik. Düzgün karakter seçemedim yine galiba. Ee, şu an son iki maç kaldı ve o maçı kazanamayacağımızı yüzde yüz eminim yani. Çünkü e, bildiğiniz gibi e, ben iyi oynuyoruz. Sonra bir anda sapıtıyor oyun. Şu an gördüğünüz gibi iki maç kaldı ve iki maçı kazanamayacağız. Asla kazanamayacağız. Benim videoyu durdurmam bekliyor oyun şu an. Durdurmayacağım. Devam edeceğim böyle. Ne kadar uzun olursa olsun bana ne. Umurumda değil. Ee, ne seçeceğim? Carl seçeceğim. Bu sefer de Carl'la deneyeceğim. Bakalım. Ee, kazanamayacağımızı biliyorum.
doksan dokuz kupalı. Arkadaşlar az önce kırk yedi kupalı Daryl'la girdim maça. Bot geldi karşıma. doksan dokuz kupalı Tick'le giriyorum. Hepsi yani iyi oynayan kişiler. Nasıl oluyor bu anlamıyorum. Ee, Carl'la da kazanamazsam Penny alacağım. Penny daha iyi. Tamam. Öldüremedim. Ya burada Piper mı seçtir ya? Düzgün karakterler de seçmiyorlar. Piper seçilir mi bunda? Yani bir yıldız gücün falan olursa seçilirsin, seçebilirsin tabii de. Oh tamam, çok güzel öldürdüm. Şuradan bir kere vuralım. Bayağı vurdum kaleye, tamam. Bayağı vurdum. Tamam, vurabildiğim kadar vurdum. yüzde yirmi sekize kadar indirdik. Ve bizim kalemize daha hiç yüzde bir bile vuramadılar arkadaşlar. Ama artık şimdi vurdular. <laughs> yüzde doksan sekiz. Ya nasıl değiyor ya? Tamam. Rico arkadaşlar kırdı kasamızı. Ay kasamız diyorum. Ona kasasını kırdı. Ve son maç arkadaşlar. Bunda hadi hızlı bir şekilde geçelim. Çok uzun oldu video. Aşırı uzun oldu. Elimden bir şey gelmiyor arkadaşlar. Gerçekten görüyorsunuz zaten siz. Videoyu durdururum normalde ama durdurmak istemiyorum bu sefer. Hep durduruyordum. Ee, uzun olması video diyor. Artık bu sefer uzun oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bu videonun e, az önce de söylemiştim. yüz like gelirse arkadaşlar memnun olurum. Yani iyi olur. Şu an bu videoyu her izleyen herkes atsa, buraya kadar izleyen herkes like atsa arkadaşlar, e, düşünün kaç like olur. Bir video bir bin kişi izliyorsa bin like geçer yani. Benim zaten kutu açılımı bir, bir, bildiğiniz gibi yüz bine az kaldı yüz bin izlenmeye. E, yüz bin kişi arkadaşlar like attığını düşünseniz. Oho yani. Ama atmıyor yani çoğu kişi. Ee, bazıları abone bile olmuyor. Abone olmayıp geçiyor. Normal yani, doğal bir şey, kızmıyorum buna. Ee, ben de bazen yapıyorum bunu. Çok sevdiğim bir kanal var ama hiç abone olmuyorum. Like at, like da atmıyorum video. İzliyorum geçiyorum. Ee, bu da bana, bana da yapıyor yani. Bu normal bir şey. Yani doğal. Yani zorlamıyorum abone ve like atın diye ama atarsınız da yani yaparsanız da mutlu olurum tabii ki. Ee, destekleyenler var aranızda beni. Onlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Neyse şu bir maçı kazansak on sekiz dakika oldu bu video. Bir düzgünce vuramadım ki şuna. Vur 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 vur. Of mis gibi.
Ulti atacaktım. Atmama gerek kalmadı. Yani atamadım. Tamam. Piper'ın ultisi boşa gitti. Oo, bayağı vurdum. Tamam. Tamam tamam, sürekli tamam diyorum. Ama tamam gerçekten de. Hayır ya, çok az canı kaldı. Hadi bir iki vuruş. Piper hadi bir vur şuna. Aa, ben vuramadım, siz de mi vuramıyorsunuz? Hadi yüzde altı. Ve oh, tamam arkadaşlar. Son anda attım kazmamı, geri döndü ve kırdı kasayı. Kıramayacaktım valla. Ve tamam, görevimiz tamamladı. Bir büyük kutu için arkadaşlar ne kadar uğraştığımıza bakar mısınız gerçekten? Ve şu anki bu büyük kutudan da hiçbir şey çıkmayacak. Uğraşmak demek hiçbir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, yorumlarda arkadaşlar biriniz e, söylemişti. Okudum o yorumu. E, demiş ki e, karakterlerini yedinci seviye yap ama aksesuar çıkmıyor, onun yerine karakter çıkıyor demiş. Ben de onu yapmayı düşünüyorum. Şu anda yapacağım. E, çünkü aksesuar çıkmasın diye yapıyorum ama aks yani e, karakter bile çıkmıyor. O yüzden e, artık yükseltmeyi düşünüyorum. Bari aksesuar çıksın, karakter çıkmayacaksa kutularımız boşa gitmesin. Hepsini mi yükselteceğim diye soracak olursanız hepsini, hepsini mi yükseltsem acaba? E, yoksa hepsini yükseltmesem mi? Şu yükseltmek istediklerimi yükselteceğim. Edgar mesela, bunun aksesuarı çıkarsa güzel olur diye yükselttim. Colette ya da yok. Aynen Colette de yükseltelim ya. Sonra e, şunu yükseltelim. Max yapabiliyor muyum peki? Max yapabildiğim karakter var mı? Yoktur herhalde ya. Sonra Colt değil, yok Colt olmaz. Ha, Jessie. Altının çok fazla var. Şunu da yedinci seviye yapalım. Ne yapalım artık, aksesuar, e, aksesuar bar çıksın. Hepsini yükselteceğim gitsin ya. Ya da yükseltmeyeyim, neyse o kadar abartmayalım. Şunu ve e, başka neyse başka bir şey yapmayalım. Bir de şu bu yükselttim mi bitirelim arkadaşlar. Bu video bu şekilde oldu. yirmi dakikalık uzun bir video oldu arkadaşlar. Ne gerek var yirmi dakikana diye diyecek olabilirsiniz. Ama benim normal bir video çekişimde de bu şekilde bu kadar oluyor. Ben videoyu durdurduğumda zaten yarım saat geçiyor yani. Ya, arada yarım saat geçmiş oluyor. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Her zamanki gibi bu videoya yüz like istiyorum. Ee, gene söyleyeyim yani. Bay bay arkadaşlar. Tekrar abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere. Çok fazla uzatmayalım.